Sana hasretin o kadar koymazdı ama. Geceler öyle bir kay bana, kay bana, kay bana, kay bana. Geceler öyle bir kötü yüzü yavur, yavur ki sorma, yavur ki sorma.
Hadi vokal.
Hadi hep beraber. Kulaklarında uğultu, uğultular. Ben günlere yanarım, günler sana. Demem o ki sana hasretin o kadar koymazdı ama. Demem o ki sana hasretin o kadar. Ay bana, ay bana, ay bana. Demem o ki sana.
Hafta sonları çıksın mı?
Yok.
Hafta sonları çıksın mı?
<laughs> Nikah sende. Hafta içi. Hafta sonu müşteri kaçırırız. <laughs>